I know mommy's not here right now, and we don't know why. We feel how we feel inside. It may
Selam Can, YouTube kanalıma hoş geldin. Ne haber? Umarım iyisindir. Emek abin bomba gibi. Emek abin dersten önce birazcık Eminem dinledi ve Eminem dinlediği zaman biliyorsun ki Emek abinin böyle modu, motivasyonu inanılmaz yükseliyor. Sana da dersten önce dinlediği müziklerden böyle ufak parçalar sunuyor ki dersten önce sen de şöyle bir rahatla, gevşe, senin de şöyle bir moralin, motivasyonun yükselsin. Emek abinin enerjisiyle beraber sana da şöyle güzel bir enerji gelsin. Peki Emek abi, yazar eser içerik kampına başlıyoruz. Kampımızın birinci videosu, ilk videosu. Emek abi bu videoda ne anlatacaksın? Senin için sürpriz iki tane eser seçtim. Bu iki eserin karakterlerine bakacağız, özetine bakacağız. Ya bu eseri kim yazmış, bu sanatçıyla ilgili anahtar ifadeler var mı? Varsa nelerdir? Bunlara bakacağız. Bence bizim için sınava kadar çok faydalı, çok geliştirici, güzel bir kamp olacak. En kötü genel kültürünü geliştirecek güzel bir adım olabilir. Belki de kitaplarla haşır neşir olan dostlarımız, ya ben bu kitabı okumuştum, hiç bu açıdan bakmamıştım falan filan derler. O işimize de yarar. Ama genelde ÖSYM'nin sorduğu sanatçıların üstüne düşeceğim. Genelde daha önce soru olmuş sanatçıların üstüne düşeceğim. Soru olmasa bile şıklarda çıkmış, şıklarda gözükmüş. Yani ÖSYM'nin kendi soru havuzunda ÖSYM'nin bize bak bu isim benim soru havuzumda var, şıklara koydum haberin olsun, valla senin aklını alırım dediği isimlerin üstüne duracağım. O zaman Emek abi hadi başlayalım. Ben başlıyorum. Sen de bana yetiş bakalım. Haydi bismillah.
You are my special.
Canım kardeşim, geldim ilk sanatçıma. İlk sanatçı kim Emek abi? Necati Cumalı. Peki Emek abi, Necati Cumalı dediğimiz zaman bu adamla ilgili böyle bir iki tane anahtar ifade verir misin? Veririm. Mesela Ege olabilir, Urla olabilir, işte tütün olabilir, işçiler olabilir, hak arama mücadele olabilir. Bak bunların hepsi bizim için anahtar ifadeler olabilir. Ama önemli bir anahtar ifade dersen tütün. Gerçekten Necati Cumalı için Ege, Urla, tütün bunlar bizim için anahtar ifadedir. Peki Emek abi hangi eserini konuşacağız? Acı Tütün. Peki Emek abi Acı Tütün'ün kahramanları kimler? Yani bana diyelim bir özet verdi. Ben özette hangi isimleri görürsem aklıma acaba Necati Cumalı'nın Acı Tütünü olabilir mi gelsin Emek abi? Şunlar: Ferit Taşçı, Binnaz, Doktor Ziya Somer. Kimmiş? Ferit Taşçı, Binnaz, Doktor Ziya Somer. Eğer bu isimleri görürsen aklına acı tütün gelecek. Peki Emek abi bu acı tütünün konusu nedir? Bana birazcık anlatır mısın? Anlatırım. Bir kere olay Urla'da geçiyor. O acı tütünle acı deneyimler yaşayan halkımız nerede? Urla'da. Urla halkı tütün toplamak ve hasat yapmak ile meşgul bir halk. Romanda da tütün toplamak ile uğraşan o köylülerin sosyal hayatları detaylı bir şekilde ele alınmış, anlatılmış. Hayat mücadeleleri var, köylüler arasındaki sosyal ilişkiler var. Mesela örnek veriyorum, birbirini seven iki çift var.
Bu iki çift evlenmek için tütünün hasat olmasını ve tütünün satılmasını bekliyor. Neden? Para yok abi, evlilik öyle kolay iş mi? Ne yapıyorlar? Tütünün hasat olmasını bekliyorlar. Bu bile bak eserdeki bir sosyal hayatla ilgili bize ne yapıyor? Bir deneyim sunuyor. İşte Urla'da tütünler toplanmış, kırılmış, sıra onların satımına gelmiş. Halk tabii ki nasıl? Sabırsız. Her gün tütün fiyatları ile ilgili etrafta böyle dedikodular falan çıkıyor. Can Ferit diye bir karakterimiz var. Hani Ferit Taşçı vardı ya, aynen. Ferit de sevdiği kızla nikahlanmış fakat düğünü sonraya bırakmış. Neden? Çünkü daha tütünü satmamış, adamın parası yok. Yani düğün yapacak parası yok Ferit'in. Sevdiği kızla nikahlanmış ama daha düğünü yapamamış. Neyse, nihayet tütün fiyatları açıklanmış fakat fiyatlar beklenenin çok altında kalmış. İşte insanlar kasaba halkı ne yapacağını bilememiş. Çaresiz kalan Ferit de ne yapmış? Binnaz'ı, yani nikahlandığı sevdiği kızı kaçırmış. Bak Ferit'le Binnaz'ın aşk hikayesi anlatılıyor değil mi? Ama neyin üstünden? Tütün üstünden, o garibanlık üstünden. Neyse, şimdi Ferit Binnaz'ı kaçırdı ya kardeşim. Binnaz'ın annesi ne yapıyor? Ferit'in kapısına dayanıyor. Nerede la benim kızım? Kızımı geri ver. Nereye götürdün benim kızımı? Düğün nerede? Tüh, Allah belanı versin. Boyun posun devrilsin. Ay damat, Allah kahretsin seni falan filan derken ne oluyor biliyor musun? Komşunun bir tane deli oğlu var. Binnaz'ın anasını çifteyle vurup öldürüyor. Kasaba halkı zaten gergin. Bak ne oldu? Binnaz'ın annesi öldü. Binnaz'la Ferit bu saatten sonra mutlu olabilir mi? Ferit yüzünden kadının annesi öldürüldü. Mutlu olabilirler mi? Olamaz. Neyse, fiyatlar yükselmeyince işte kasaba halkı çaresiz kalıyor. Ne yapıyor? Tütünlerini satıyor. İşte romanda bir tane arabacı Yusuf var. O birazcık daha böyle mücadeleyi simgeleyen, temsil eden bir karakter. Arabacı Yusuf diyor ki ya ben bu fiyata razı olmam diyor. Siz bu fiyata diyor benim tütünlerimin ancak dumanını alırsınız diyor. Gidiyor tekel fabrikasının önünde tüm tütünlerini yakıyor. İşte onun bu mücadeleci, devrimci davranışı, tutumu da Urla halkına örnek oluyor. Bu arabacı Yusuf Urla'da yıllarca böyle bir destan kahramanı gibi anlatılmaya başlıyor. Yani kısaca bizim romanımız Acı Tütün bu. Bu karakterleri görürsen, böyle bir özete denk gelirsen senden istediğim can Necati Cumalı'nın Acı Tütün'ünü işaretleyip geçiyorsun. Şimdi gelelim ikinci eserimize. Emek abi, bizim ikinci sanatçımız kim? Yaşar Kemal. Tek gözlü dev. Değil mi? Bir gözü kördür, görme engelli olmasına rağmen tek gözüyle bize inanılmaz bir külliyat bırakmıştır. Yaşar Kemal Nobel Edebiyat Ödülü'ne defalarca layık görülmüştür. Fakat bir türlü alamamıştır değil mi? Yaşar Kemal gerçekten bizim için önemlidir. ÖSYM'nin de sevdiği isimlerden biridir. Peki Emek abi, geldik Yaşar Kemal'e. Hangi eseri? Ağrı Dağı Efsanesi. Bak Yaşar Kemal deyince anahtar ifadelerimizden belki de en önemlilerinden biri nedir biliyor musun? Efsane. Bu adam işte Ağrı Dağı Efsanesi, Binboğalar Efsanesi, bak efsanelerle ilgili çok fazla yazan bir adam. Halk edebiyatına da gerçekten yakın bir adam, tamam mı? Peki Yaşar Kemal, Ağrı Dağı Efsanesi. Emek abi yolla gelsin, benim kişilerim, karakterlerim kimler? Ahmet var, Gülbahar var, Mahmut Han var, Sofi var, Kervan Şeyhi var. Bunlar benim nelerim? Karakterlerim. Eğer bu isimleri görürsen aklına Yaşar Kemal'in Ağrı Dağı Efsanesi gelecek. Peki Emek abi birazcık da özetinden bahset, birazcık konudan bahset. Yaşar Kemal Bu romanında bak Ağrı Dağı efsanesi nerede geçiyor olabilir bu roman? Ağrı yöresinde değil mi? Şimdi Mahmut Han denen adam Ağrı yöresinde hüküm süren zalim bir bey. Yani bir toprak ağası gibi düşünebilirsin. Fakat bu adam çok gaddar, çok zalim birisi, tamam mı can? Bir gün Mahmut Han'ın hediye kıratı dağlı bir genç olan Ahmet'in kapısına varır. Atı fark eden usta kaval çalınca yaşlı Sofi Ahmet'e atı 3 kez salıvermesini, üçünde de atın geri gelmesi durumunda artık onu bir Allah yadigarı, hak yadigarı olarak kabul etmesini söyler. Yani öyle bir inanış varmış. Senin kapına at geldi. Sen onu 3 kere kovdun. At bir kere daha senin kapına geliyorsa at seni istiyor. Bu Allah'tan sana bir hediye demektir. Adı üstünde bak Ağrı'da efsanesi, böyle efsanelerde olağanüstü olaylar vardır değil mi? Halk edebiyatı videolarında işlemiştik. At her defasında Ahmet'in kapısına geri dönüyor. Bu Mahmut Han da atının Ahmet'te olduğunu öğrenince ne yapıyor? Adamlarını yolluyor. Diyor ki gidin benim şu atımı geri getirin falan filan gibisinden. Nerede la benim atım? Ahmet'te. Getirin lan atımı Ahmet'ten gibi şeyler oluyor. Töre gereği atı vermek istemeyen Ahmet diğer dağ köylüleriyle beraber dağlara sığınıyor. Aslında o atla beraber insanlara Mahmut Han'a karşı bir direnme, mücadele gücü gelmiş oluyor. Aslında oradaki at artık işlerin son noktaya geldiğinin, artık taşmak üzere olan suyun son damlasının da bardağa damlatıldığını simgeliyor. O zaman bu karakterleri görürsen, böyle bir özet görürsen, işte bir at varmış 3 kere salınmış Ahmet'e gelmiş falan filan görürsen aklına Yaşar Kemal'in Ağrı Dağı efsanesi gelecek. Şimdi Can, gelelim sen de biraz kuru fasulyenin faydalarına. Biliyorsun Emek abin küçük bir YouTube kanalı. Sanki KOSGEB'den kredi çekmiş, dükkan açmış küçük esnaf gibi bir esnaf. Emek abinin kanalını beraber büyütmek ister misin? Eğer Emek abinin kanalı büyüsün, Emek abi bize daha çok böyle video çeksin, bize daha çok yardımcı olsun. Emek abi Allah senden razı olsun, teşekkür ederim, iyi geldi bu video. Bu videolardan daha çok çek abi diyorsan o zaman yorumlara bu konuyla ilgili fikrini belirtebilirsin. Kanala henüz abone olmadıysan abone olabilirsin. Dediğim gibi bir fikrin varsa yorumlarda fikrini bırakabilirsin. Belki senin gibi düşünen başka arkadaşların vardır veya senin gibi düşünmeyen arkadaşların vardır. Ben yorumlarda konuşup muhabbet edip sosyalleşip arkadaş olan bir sürü genç tanıdım. Gerçekten benim yorumlar bir Instagram gönderisi gibi. Herkes birbirleriyle yorumlaşıyor, laf sokuyorlar, işte gülüyorlar, eğleniyorlar, tanışıyorlar. Aynen kanka, işte saçmalama kanka gibi şeyler çok oluyor. Gecenin körü yatıyorum, bir bakıyorum bildirim gelmiş. Bir giriyorum içeriye, gençler kaynatıyor <laughs> kendi aralarında. Hepsine böyle kalp koyuyorum, gülüyorum, çıkıp gidip uyuyorum. Sen de böyle şeyler yapabilirsin. Bir fikrin varsa mutlaka yorum yap. Videoyu beğendiysen, faydalı bulduysan mutlaka beğen. Hatta abone olduktan sonra o zile de tıklayıp ben video attığımda hemen haberdar olabilirsin. Eğer like sayısı fazla gelirse ben bu videolardan her hafta bir tane atmayı düşünüyorum. Yorumlar güzel olursa, fazla like gelirse belki haftada 2 taneye de çıkartabilirim. Çünkü dediğim gibi okuduğum kitaplarla <laughs> ilgili seninle sohbet etmek, sınavla ilgili böyle küçük tüyolar vermek benim için çok kolay. İnan bunu zevkle yaparım ama bunu yaparken bir yandan da senden takdir gördüğümü bilirsem benim onurum, gururum çok yükselir, çok mutlu olurum. Kendine dikkat ediyorsun. Allah'a emanetsin. Abisinin gülü. Seni çok seviyorum ben ya. Hadi görüşürüz. Bay bay.